Rudy Fernandez kenardan topu oyuna sokacak.
İyi konuşmak lazım.
J.C. Carroll. Ah, ha yerde. Faulü yaptım dedi Berberoğlu aslında ama 3 sayılık basket.
Ya olacak iş değil ya.
J.C. Carroll'dan 2,5 saniyede yedik üçlü. 6 saniye, 5 saniye Dante Draper git potaya. Draper gitti. Dışarı çıkardı. Jennings!
Geldi, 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 geldi.
Matt Jennings! Aldık be! Aldık be! Matt Jennings! Matt Jennings! Aldık be! 75-72! Çok hak ettik bunu. Bugün çok hak ettik bu maçı. Ama belki de en çok hak eden adam attı üçlü. Matt Jennings attı üçlü. Bitmedi. Bu seri daha bitmedi.
Bu iş burada bitmedi.
75-72.